İyi günler çok kıymetli takipçilerim. on yedi Ocak iki bin yirmi dört Çarşamba, şu an saatlerimiz on iki. Piyasadaki finans verilerinin anlık olarak teknik analizlerini inceleyelim. Anlık kur bilgilerini incelediğimizde, ons için, R S I, kırk bir nokta yedi iki süper trend, bir E M A, iki bin yirmi iki nokta beş sıfır E M A iki yüz, iki bin otuz yedi nokta iki sekiz gram altın için, R S I, kırk üç nokta dört dört süper trend, bir E M A, bin dokuz yüz elli dokuz nokta sıfır sekiz E M A iki yüz, bin dokuz yüz yetmiş dolar otuz dört sent için. R S I, altmış nokta altı sekiz süper trend, bir E M A, otuz nokta bir üç E M A iki yüz, otuz nokta sıfır sekiz euro için. R S I, elli nokta altı sıfır süper trend, eksi bir E M A, otuz iki nokta yedi yedi E M A iki yüz, otuz iki nokta sekiz altı sterlin için. R S I, altmış nokta dört dört süper trend, bir E M A, otuz sekiz nokta bir dört E M A iki yüz, otuz sekiz nokta bir sekiz çeyrek altın için. R S I, kırk üç nokta dört dört süper trend, bir E M A, üç bin üç yüz yirmi iki nokta bir üç E M A iki yüz, üç bin üç yüz kırk bir nokta iki iki gümüş için. R S I, otuz dört nokta dokuz dört süper trend, bir E M A, yirmi iki nokta sıfır bir E M A iki yüz, yirmi iki nokta iki beş platin için. R S I, yirmi yedi nokta beş altı süper trend, eksi bir E M A, sekiz yüz altmış altı nokta üç dokuz E M A iki yüz, sekiz yüz seksen bir nokta dokuz beş anlık borsa bilgilerini incelediğimizde, H U bir sıfır sıfır nokta I S için, R S I, elli altı nokta bir bir E M A, sekiz bin otuz nokta altı beş Fibonacci, iki H U sıfır üç sıfır nokta I S için, R S I, elli iki nokta beş beş E M A, sekiz bin altı yüz seksen dokuz nokta altı bir Fibonacci, bir Zazın nokta I S için, R S I, elli yedi nokta sıfır iki E M A, on bir bin dokuz yüz kırk üç nokta sekiz dokuz Fibonacci, dört U S eşittir X için, R S I, otuz dokuz nokta iki yedi E M A, bir nokta sıfır dokuz Fibonacci, üç B Z eşittir F için, R S I, otuz iki nokta altı iki E M A, yetmiş yedi nokta üç altı Fibonacci, beş artan borsa verilerinde, K R Tek, R S I, yetmiş sekiz nokta dokuz üç E M A, otuz üç nokta beş dokuz Fibonacci, bir A K M G Y, R S I, seksen nokta bir bir E M A, yüz yetmiş üç nokta bir sekiz Fibonacci, bir Kates, R S I, seksen iki nokta dört dokuz E M A, altmış beş nokta altı bir Fibonacci, üç Yayla, R S I, seksen altı nokta iki altı E M A, sekiz nokta üç üç Fibonacci, bir Memt, R S I, doksan iki nokta dokuz bir E M A, otuz yedi nokta dokuz bir Fibonacci, bir Bark, R S I, yetmiş dört nokta beş sıfır E M A, otuz nokta iki üç Fibonacci, bir K Boru, R S I, seksen yedi nokta yedi beş E M A, seksen iki nokta üç yedi Fibonacci, bir Samat, R S I, yetmiş beş nokta iki yedi E M A, elli sekiz nokta yedi dokuz Fibonacci, iki Ersu, R S I, seksen iki nokta altı sekiz E M A, on beş nokta dört sekiz Fibonacci. bir Ulas, R S I, seksen beş nokta altı dokuz E M A, on sekiz nokta sıfır yedi Fibonacci. üç Azalan borsa verilerinde, Metur, R S I, on dokuz nokta sıfır sıfır E M A, altı nokta beş yedi Fibonacci. beş S N P A M, R S I, otuz iki nokta dört dört E M A, yüz altı nokta üç yedi Fibonacci. dört Q M B F L, R S I, otuz sekiz nokta beş yedi E M A, sekiz yüz yetmiş yedi nokta sıfır dört Fibonacci. üç B T C I M, R S I, yirmi altı nokta sekiz dört E M A, doksan dört nokta sekiz üç Fibonacci. beş Lusk, R S I, yirmi beş nokta dokuz iki E M A, altmış dört nokta altı bir Fibonacci. beş Emnis, R S I, otuz sekiz nokta sekiz dokuz E M A, seksen beş nokta iki yedi Fibonacci. dört Uzerp, R S I, kırk dört nokta bir yedi E M A, yüz altmış dokuz nokta iki beş Fibonacci. beş K Y, R S I, yirmi dört nokta altı yedi E M A, yirmi altı nokta beş sekiz Fibonacci. dört Orma, R S I, kırk üç nokta sekiz sekiz E M A, yüz otuz altı nokta sekiz beş Fibonacci. beş S L G D, R S I, otuz altı nokta iki yedi E M A, yirmi nokta sekiz üç Fibonacci. Bir anlık dijital paraların verilerini incelediğimizde, artan dijital para verilerinde, Soltri, R S I, elli dört nokta iki sıfır E M A, iki bin dokuz yüz seksen dokuz nokta altı sekiz Fibonacci. bir Link T R Y, R S I, altmış sekiz nokta dört yedi E M A, dört yüz seksen nokta altı sekiz Fibonacci. bir P S G T R Y, R S I, altmış üç nokta üç üç E M A, yüz on iki nokta sekiz yedi Fibonacci. iki E N S T R Y, R S I, kırk iki nokta yedi sıfır E M A, altı yüz doksan bir nokta sıfır iki Fibonacci. iki A S R T R Y, R S I, altmış altı nokta üç dokuz E M A, seksen nokta beş üç Fibonacci. bir R N D R T R Y, R S I, altmış iki nokta iki yedi E M A, yüz yirmi üç nokta dokuz dokuz Fibonacci. iki A T M T R Y, R S I, altmış yedi nokta sekiz beş E M A, seksen beş nokta altı iki Fibonacci. iki C T T R Y, R S I, altmış yedi nokta dokuz beş E M A, doksan dört nokta dokuz sıfır Fibonacci. üç Bartri, R S I, altmış iki nokta yedi dokuz E M A, yetmiş dokuz nokta dört sekiz Fibonacci. dört A C M T R Y, R S I, altmış üç nokta yedi bir E M A, altmış beş nokta bir iki Fibonacci. dört Jutri, R S I, altmış beş nokta sıfır yedi E M A, yetmiş yedi nokta dört bir Fibonacci. üç Aksteri, R S I, kırk dokuz nokta bir altı E M A, iki yüz kırk altı nokta bir altı Fibonacci. iki Ratray, R S I, elli üç nokta sekiz beş E M A, altmış bir nokta bir dört Fibonacci. iki Intertri, R S I, elli dört nokta altı dokuz E M A, altmış beş nokta sıfır dört Fibonacci. iki E T R Y, R S I, altmış yedi nokta iki üç E M A, kırk beş nokta sıfır üç Fibonacci, üç R L C T R Y, R S I, elli altı nokta altı sekiz E M A, kırk altı nokta sekiz bir Fibonacci, iki N A P T R, R S I, elli altı nokta dört üç E M A, yetmiş dört nokta yedi altı Fibonacci, beş L P T T R Y, R S I, kırk sekiz nokta sekiz iki E M A, iki yüz otuz sekiz nokta yedi beş Fibonacci, iki Magic Tree, R S I, elli nokta sıfır beş E M A, otuz yedi nokta dokuz beş Fibonacci, bir A F C T R Y, R S I, elli altı nokta dokuz iki E M A, kırk nokta üç yedi Fibonacci, beş Galtri, R S I, elli üç nokta sekiz bir E M A, elli nokta dört sekiz Fibonacci, beş E T C T R Y, R S I, kırk beş nokta dokuz üç E M A, sekiz yüz on beş nokta dört altı Fibonacci, iki Tratri, R S I, elli dört nokta üç dokuz E M A, yirmi yedi nokta bir sıfır Fibonacci, beş F T M T R Y, R S I, kırk dokuz nokta bir üç E M A, on iki nokta üç altı Fibonacci, iki Country, R S I, kırk yedi nokta iki sekiz E M A, üç bin beş yüz yetmiş altı nokta altı sıfır Fibonacci, üç C H Z T R Y, R S I, elli dokuz nokta beş altı E M A, üç nokta iki beş Fibonacci, bir B N T T R Y, R S I, elli dört nokta dokuz bir E M A, yirmi üç nokta yedi altı Fibonacci, beş Pilatri, R S I, elli nokta iki sekiz E M A, altı nokta üç bir Fibonacci, iki F L R T R Y, R S I, elli üç nokta sıfır üç E M A, sıfır nokta altı dört Fibonacci, bir Speltri, R S I, elli beş nokta bir iki E M A, sıfır nokta sıfır iki Fibonacci, üç azalan dijital para verilerinde, Filtre, R S I, otuz altı nokta yedi sıfır E M A, yüz yetmiş beş nokta üç dokuz Fibonacci, üç A R B T R Y, R S I, kırk nokta iki bir E M A, altmış üç nokta yedi sekiz Fibonacci, bir A V T R, R S I, kırk bir nokta üç üç E M A, üç bin yüz yedi nokta yedi beş Fibonacci, iki T T R Y, R S I, otuz beş nokta üç sekiz E M A, bir nokta sıfır sıfır Fibonacci, iki Comtry, R S I, kırk üç nokta altı iki E M A, bin altı yüz doksan dokuz nokta beş dokuz Fibonacci. İkinci videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.